100 doların olsun ister miydin? Ya herhangi bir şeyden 100 katman olsa? Bunun ilgi çekeceğini düşündük. Kylie uyurken ne huzurlu görünüyor. Ve bu aklıma müthiş bir şey getirdi. Umarım kırmızı rengi seviyorsundur. Bu işime yarar. Selam. Uyuyakalmışım. İyi uyudun mu? Ne zaman bıyığım çıktı? Bu nasıl oldu ya? Demek kuralsız oynayacaksın Julie. 100 kat dövmeye ne dersin? Aa, olamaz. Başlasan iyi olur Julie. O dövmeler kendiliğinden yapışmıyor sonuçta. Birazdan dönerim. Bu çok saçma. Kim bunlardan 100 tane ister ki? Pekala. Birincisi resmen tamamlanmıştır. Alın dövmesi. Tamam. Neyse ki hepsi sevimli. Ama hepsi bir anda olunca pek emin değilim. Birazdan üst üste yapıştırmak zorunda kalacağım. Hızlanmalıyım. Keşke gözlerimin üstüne de koyabilseydim. Yarıya geldim millet. Sadece bana mı öyle geliyor yoksa havalı mı görünmeye başladı? Belki de dövmenin mürekkebi beynime geçmiştir. Ay şuna bak. Birkaç tane daha. 100. Al bakalım, mutlu musun Kylie? Bunun komik olduğunu düşünüyorsun ha? Sanki ürkütücü bir yüz maskesi gibi, hem de yüzüme yapışık. Ay geriliyor. Aa, zar zor gülümseyebiliyorum. Çıksana aptal bıyık. Eminim hemen soyulur. Bakalım. O kadar da fena değilmiş. Kısa çubuğu kesinlikle sen çekmişsin Kylie. Bu akşamki parti için çok sabırsızlanıyorum. Hey, o saçım için gerekli. Belki de değildir. Bu saç şekli bütün gece dayanacak. Ben böyle bırakayım bari. Bitmiş mi? Al senin olsun. Sağ ol. Hepsini kullanmışsın Kylie. Görüşürüz. Saç spreyi canavarı. Bugün harika olacak. Özellikle de sevimli saçlarımla. Bütün spreyi nasıl kendime saklayacağımı da biliyorum. Sıra sende Kylie.
Aa! Cidden saç spreyini sprey boyayla mı değiştirdin? 100 kat saç boyası demek istiyorsun herhalde. Yapamam. Merak etme, sana yardım ederim. Umarım yıkayınca hemen çıkar. Saçı yaydığımıza göre başlayabiliriz. İlk katman neredeyse tamam. Niye tek renge takılıp kalalım ki? Özel tekniğimi kullanıyorum. Eminim mavi rengi seviyorsundur. Aslında ne çıkacağını merak etmeye başladım. Selam simler. Sıkı dur, yarısını hallettik bile. Gözlere dikkat Julie. Birkaç katman daha kaldı. Ve böylece 100 katman tamamlandı canım. Güzelce bir kurusun. Kokusu berbat yalnız. Ve kalk bakalım. Güzel mi? Sanki havaya dikilmişler gibi geliyor. Belki yeni bir saç akımı başlatırım. Bu da kim? Keşke açmasaydım. Aa! Mükemmel bir şaka görmek ister misin? Tek gereken bir koli bantı. Biraz hızlanalım. İyi görünüyor. Oyun başlasın. İşte oluyor. Bir alışveriş maratonu daha başarıyla tamamlandı. Ay, dudaklarım. Aman tanrım. Ne oluyor ya? Kylie. Evet. Senin için özel bir hediyem var. Ve bunu kesinlikle hak ettin. 100 kat koli bantı. Bir de şu dağınıklığı toparla. Pekala, ben hazırım. Çok uzun sürmez herhalde, değil mi? Ve tüm bu eğlenceli renklerle çok daha hoş görünecek. Bayağı yol aldım. Şuna bak. Daha bitmedi. Bunları buraya uydurmak için epey yaratıcı olmam gerekti. Bayağı emek gerekiyor. Kollarımı zor hissediyorum. 100'e yaklaşmış olmalıyım. Pekala, birkaç şerit daha. Havlusu olan var mı? Ve 100. Al bakalım, mutlu musun Julie? Sayılır. Hah, pizza ısmarladığımızı unutmuşum. Onca erimiş peynire ulaşmamız tehlikedeyken yapacak tek bir şey var. Saldır! Vites yükseltmenin zamanı geldi. Küçük arkadaşıma merhaba de. Deldim. Kesmeye devam et. Geliyoruz pizza. Huu. Ah, nihayet.
Karnımızı tıka basa doyurmaya hazır mısın? Selam millet, yeni bir göz paletine hazır mısınız? Beni izlemeye devam edin, hepsini deneyeceğim. Şu müthiş tonlara bakın. Sanki buradan hortum geçmiş gibi. Ama baş edemeyeceğim bir şey değil. Julie? Ah tabii. Kylie? Bir dakika. Julie? Aman neyse. Dediğim gibi bu yıl metalik renkler moda. Nasıl göründüğünü göstereyim. Bu fırça çok işinize yarayacak. Şuna sürün ve elmacık kemiklerinize dağıtın. Ne? Kayıt yapmaya çalışıyorum. Al bunu kaydet. 100 kat. Bunu yapamazsın. Başka seçeneğim yok. İşte birinci katman. Tüm renkleri kullanabilirim. En azından bu renklerin neler yapabileceğini göreceğiz. Ha? Hadi uyan. Neden sadece yanaklara süreyim ki? Alnımda ışıldayabilir bakın. Bu fırça bunun üstesinden gelebilecek mi bilmiyorum. Parmaklarımı kullanayım. Bir külçe altın gibi parıldamaya başladım. <laughs> İyi görünüyorsun canım. Robot gibi görünüyorum. Hala izleyen var mı? Oo, herkes izliyormuş. Daha fazla takipçi için her şeye değer değil mi? O bildirim sesleri de ne? Neredeyse unutuyordum. Ruj için hazır mısınız? Ciddi olamaz. Hiçbir şey yeni yılı güzelce süslü bir ağaç kadar iyi ifade edemez. Ne güzel değil mi? Ağacımıza ne yaptın? Çam süsümüz mü kalmadı? Şu bir pamuk mu? Ne güzel değil mi? Hayır Julie, benim yaptığım yüzü öne çevir. Oo, tada! İşte şimdi yeni yıl gibi oldu. Sadece son bir dokunuş gerekli. Tepe yıldızı olmadan çam eksik kalır. Bayıldım. Şimdi de benim dokunuşum geliyor. Biraz yapay kar. Julie, yo! Ay, ip spreyiymiş. Fosforlu. Sarı. İp spreyi. Yeter artık. Of ya! Ve istediğin kadar ip spreyi var. Bu da bayağı fazla demek. Hadi parti başlasın. İlk katman tamam. Neyse en azından insanın canını yakmıyor. Aslında fena bir his değilmiş. Şu güzel renklere bak.
İşler ilginçleşiyor. Bir noktaya atlamışım. Bitmedi mi Kylie? İşte şimdi bitti. Hareket edebilseydim senin üstüne de bulaştırırdım. Giysilerde leke bırakmaz değil mi? <laughs> Mutlu yıllar Julie. Noel Baba. Birileri yaramazlık etmiş sanırım. Niye insanlar beni görünce hep böyle yapıyor? Sen ne yapıyorsun? Julie nerede? Sana hediye yok. Noel Baba. Dur. Sen 100 kat meydan okumasını kabul eder miydin? Arkadaşlarınla dene ve nasıl gittiğini bize anlat.